Anne, anne, dışarıda kaza oldu.
Eskişehir yüz on iki Acil Çağrı Merkezi ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliği ile farklı bir çalışmaya imza atıldı.
Şey, e, itfaiyenin numarası kaçtı?
Durun. Tüm bunlara gerek yok. Sadece yüz on ikiyi aramamız yeterli.
Okul öncesi ilkokul ve ortaokullar başta olmak üzere kent genelinde eğitim gören yaklaşık yüz otuz sekiz bin öğrenciye acil durum numaralarını bir araya getiren yüz on iki Acil Çağrı Merkezi anlatıldı.
Peki biz yüz on ikiyi ne zaman arıyoruz? Bunu kim söylemek ister?
on bir bin altı yüz doksan yedi öğretmen tarafından sabah ikinci ders saatinde öğrencilere yüz on iki hakkında bilgiler verildi.
yüz on ikiyi aradığımızda hızlı bir şekilde müdahale edebilecek.
Aynı zamanda da çocuklara konuyla ilgili hazırlanan animasyonlar izletilerek öğrenmeleri kolaylaştırıldı.
Anne, anne, dışarıda kaza oldu.
Eskiden bir sorun yaşadığımızda birçok numarayı aklımızda tutmak zorunda kalıyorduk ve bu, bu bize hem zaman kaybettiriyordu hem de panik durumlarında unutmamız, unuttuğumuz zamanlarda olabiliyordu.
Ortaokul öğretmeni Yeliz Doğan bu durumun yetişkinlerden ziyade çocuklar için de daha pratik olduğunu vurguladı.
Şu an çok rahat bir şekilde tek bir numaradan istediğimiz her yere ulaşabiliyoruz. Bizi aradığımızda çağrı merkezindeki arkadaşlar direkt ihtiyacımız olan birimlere yönlendirebiliyorlar. Hem çocuklar için de daha hızlı bir şekilde, yetişkinlerden ziyade çocuklar için daha önemli bir şeydi bu. Onlar için biraz daha pratik oldu.